Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bu akşamki videoyu sadece bir günlüğüne bu yeni kanalımızda paylaşacağım. Bu akşam eski kanalımızda video olmayacak. Ama bundan sonra eski kanalımızda her gün yine videolarımıza devam edeceğiz inşallah. Sadece bugünkü video buraya atmamın sebebi hem beni sevenlerden destek amaçlı bana buradan video izlemeleri hem de buraya abone olmalarını istemem. Sizden ricam video izleyebildiğiniz kadar izlemeniz. Abone olursanız da mutlu olurum. Burası biliyorsunuz benim yemliğim. Yem depom. Burada ya boş çuvallar, fazlalık teller, viyollerim. Viyoller hep soruyor abi, viyoller nereden geliyor abi viyoller. Viyolleri zamanında aldım. Burada temin ediyorum sürekli. Bittikçe alıyorum. Burada kavuz, pirinç kavuzlarım, parkeler falan. Yani burada ne var? Yarkalara verdiğim, nasıl diyeyim ben size, yarka yemi, piliç geliştirme yemi gibi bir şey düşünün. Yumurta yemlerim şurada. Gezen tavuk yumurta yemi. Bu CP marka veriyorum ben. Benim bildiğim piyasada en kaliteli yemlerden birisi. Ben en fazla verimi bu yemden aldım. Bilginiz olsun. Burada buğdaylarım, mısırlarım. Bu da eski yani yumurta yemi falan var. Şimdi verecek olduğum tavuklara el arabasını biliyorsunuz dolduracağım. Burada bir tane <clears throat> yarım çuval var. Bir de dolu çuval. İkisini dökeceğim. 1,5 çuval alıyor benim arabam. 1,5 çuval dökeceğiz. İnşallah tavuklarımızı az sonra beraber vereceğiz. Fiyatları şöyle kısaca söyleyeyim size. Bu yarkalara verdiğim yem 190 lira arkadaşlar. Çuvalı 50 kilosu. Mısırın 50 kilosu 150 lira. Buğdayın da 50 kilosu 150 lira. Yumurta yemi en çok aldığımız yem. Yumurta yeminin çuvalı en son 180 aldık galiba. 180 diye hatırlıyorum. Yanlış olmazsa. CP gezen tavuk yemi. Böyle ben şimdi çuvalı arabaya doldurayım. Çuvalları. Orada tavuklarımızın orada görüşürüz. Haydi bakalım. Dediğim gibi videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz, şimdiki yeni kanalımıza abone değilseniz abone olup videoyu izleyebildiğiniz kadar izlerseniz çok mutlu olurum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, tavuklarımızın yanına geldik. İndir oğlum. Emin Usta geldi yardıma. Kişt, kişt, kişt. İn lan. İn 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 in. Dediğim gibi 1,5 çuval yem arkadaşlar bu. Gitti mi? Evet. 1,5 çuval yem bu. Düştü ya. Şimdi bu dışarıdaki 4 tane yemliğimizi dolduracağız. Ondan sonra içerilere kısım kısım dağıtacağız inşallah. Gelsin.
Baba, şuna atlar.
Atlamaz o. Atlama lan, çekil.
Hı. Evet. Arkadaşlar bugün bütün hayvanlarımı göstereceğim. Uzun uzun dolu dolu bir video yapacağız bu yeni kanalımız için. Hepinizden desteklerini bekliyorum. Kaç tane hesabınız varsa abone olursanız daha mutlu oluruz. Deminki söylediğim gibi sadece bu akşamki videomuz bu kanalda. Ondan sonra akşamları yine eski kanalımızda videolara devam edeceğiz. Yere dökülmesi önemli değil. Yani yerden toplular şimdi. Seviyor musun? Aferin benim oğluma. Kaçtı mı? Kaçma lan de. Bunları tam dolduralım. En çok bunları yiyorlar çünkü dışarıda, gölgede bunlar burada duruyorlar genelde. Tamam, kapat oğlum bunu. Kapat bunu ha. Aferin benim oğluma. Tamam, çekil. Arkadaşlar şimdilik yemimizin fazlasını da içerilere dökeceğiz. Ondan sonra buradaki işimiz bitiyor. Sonra cüce koşunların oraya, ördeklerin oraya, yarkaların oraya böyle dolaşacağız, videomuzu çekeceğiz, uzatacağız inşallah. Hepinizin desteği bekliyorum dediğim gibi. Haydi bakalım. Bekle orada oğlum. Bekle. Evet arkadaşlar. Şimdi müşterimiz geldi. Bir tane yumurta toplayacağız. Cüce koşunlara neydi bu? Ot verdim. Ot diyorlar şu an. Tavşana verdim. Neyse geleceğiz az sonra buraya. Önce şu yumurtayı toplayalım. Muhammed getirdin mi oğlum? Hadi gel yürü. Arma. Poşeti getir gel. Yumurtaları bugün toplaya toplaya bitirdik. 2 gündür burada yumurta toplamıyordum. Müşteriler gele gele. Bismillahirrahmanirrahim. Yumurtaları toplaya toplaya bitirdik. Ay maşallah. Aha. Aç oğlum. Aç sen ağzını. Onu kırdık. Onu az sonra kendimiz yeriz artık. 3. 4 daha 7. Getir. Gel Muhammed. Muhammed bana yardım ediyor değil mi oğlum? 7, 10.
Bir gün Emin yok.
Bugün Emin yok. <laughs> Emin uyuyor. 10, 13. 13.
14.
16.
Şöyle aç. 19 9 20. Bunu dikkatlice amcaya ver hadi. Parasını verirse annene ver, tamam mı? Hadi yürü, yavaş yavaş götür. İki elini tut oğlum, öyle yapma, öyle yapma. Neyse ben bunu takip edeyim. Evet, geldik geri. Yarkalar burada. Arkadaşlar güvercinimiz bir tane kaldı. Suyu var. Ot atmıştım içine. Yuva yapsınlar diye. Yapmadılar. Vallahi hangisini koyuyordum? Bunu mu koyuyordum? Birini yuva, şu tüneye mi koyuyordum? Birini koyarken güvercini kaçırdık. Bir tane kaldı. Artık bunun yanına güvercin almayacağım. Dediğim gibi içeriye, bıldırcınların oraya güzel bir güvercin sistemi ayarlayacağım inşallah. Şöyle yeni kanalda bir günlük video atacağız dedik, sadece bugünlük. Hayvanlarımı şöyle komple bir gösterelim buraya. Bunlar bizim yarkalar. Bunlar cüce koşunlar. Semizotu yiyorlar. Siz niye buraya çıktınız gençler? Hı? Psiko. Psiko. Tavşan ne oldu, yemedin? Bunda hafif bir rahatsızlık vardı. Geçmiş herhalde galiba. Al. Al. Dur inme aşağı. Neyse, inesi yok köfte oğlum. Yiyesi yok. Tok. Ördeklerimizi göstereyim size. Bugün dediğim gibi bütün hayvanlarımızı göstereceğiz. Uzun ya da normal tam bilmiyorum ama video nasıl olur. Ördeklerimiz bunlar arkadaşlar. 10 tane ördeğimiz var. Bir erkek şu, bir de dişi, gerisi yavruları. 10 tane oldu toplamda. Bak nereye yumurtlamış, bak köfte oraya bak. Havuzu bunların yapmıştık geçen gün. Anlatmıştım zaten. Şuralar kırıldığı için su kaçırdı, hemen iptal ettik. Havuz nasıl olacak diye onu düşünüyoruz şu an. Yemleri burada. Vallahi yumurtayı dün koymuştum oraya. Yani dün burada vardı yumurta. Yok, yemişler, bir şey yemiş herhalde, sabah ben görmüştüm. Bunu oraya koymak istemiyorum. <laughs> Bunu değdiririz yoksa. Neyse. Şimdi civcivlerin oraya geçelim. Civcivlere bakacağız.
Ondan sonra yarkalar, markalar hepsinin yumurtalarını toplayacağız. Bu videomuzu yeni kanalımız, yani bu kanalımızda paylaşacağız. Sonuna kadar izleyip destek olup bu kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Haydi bakalım geçelim civcivlerin oraya. Evet arkadaşlar. Değerli civcivlerimizin olduğu yere geldik. GSG'ler, Silver Wyandott'ler, kıvırcıklar, Brahmalar, ne var varsa ispençler var. Bir sürü var da var. Cüce koşinler. Burası kaç derece şu an? 32.9, 33 derece maşallah. Dışarısı şu an 40-41 derece arkadaşlar. Ama burası 33 derece. Yeter. Güzel bir ısı bence. Dediğim gibi civcivlerimizi şöyle göstereceğim size. Bunlar en değerlileri. Bunları buraya ayırdık. İnşallah bunları sağlıklıca büyüteceğiz. İnşallah. Neyse. Hadi geçelim içerideki diğer civcivlerin olduğu yere. Evet arkadaşlar. Burada ışığı kapatmışız. Işığı yakalım. Evet, ışığımızı yaktık. Arkadaşlar burada civciv olarak bakın bir tane Türkan var. Köyler var. Astroloplar var. Şu ortada bakın şöyle. Atak kırmamız. Bunlar bizim bek tavuklarımız. Bek tavuğu yavrularımız diyeyim daha doğrusu. Beyazları var. Diğer renk olanlardan var. İnşallah bunları sağ salim büyüteceğiz. Burada da aynı karışık Australorp, Blue Australorp, siyah Australorp ve köy civcivlerimiz var. Tozutmayın lan. Ben geldim mi tozutuyorlar hemen. Burada aynı kıvırcıklar, ispençler, köyler. Aynı burası da öyle. İspençler, köyler, kıvırcıklar. Çeşit çeşit hepsinden var Allah'a şükür. İnşallah bunları da büyüteceğiz. Neyse. Civcivleri gördük. Şimdi geçelim Wyandott'ların olduğu bölüme. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar. Burada da değerli tavuklarımızın anne babaları var. Bunlar bizim dev Brahmamız. Elimizde kaldı. Satamadık. Olsun. Biz büyüteceğiz inşallah. Bunlar Silver Wyandott'lerimiz. Şunlar GSG Wyandott'lerimiz. Bu da yaramaz. Ne deniyor buna? Şeyimiz. Ne? <laughs> Bıldırcınımız. Gel lan buraya. Bıldırcınlarımız. Sizin yeminiz bitti mi? Yok, yem var.
Çıkma lan. Gel içeri. Suyunuzu için. Yumurtalarınızı yapmışsınız maşallah. Aslan be. <laughs> Ha, burada diğer tavuklarımız. Horozdan korktuğu için onları oraya kapatıyoruz. O tarafta bıldırcın var lan. Sen nereden geçtin oraya? Gel buraya. Gel buraya. Sinsi sinsi kaçıyor ya. Köfte bak. Neyse. Çoğu hayvanımızı gördünüz. Şimdi de yarkaların oraya gitmeye gerek var mı? Yok. Yarkaların oraya gitmeye gerek yok. Hadi oraya sonra yumurtalarımızı toplarken göreceğiz inşallah. Şimdilik bütün hayvanlarımızı gördük sayalım. Haydi geçelim yumurta toplama işlemine. Evet arkadaşlar. Gel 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 gel. Mısır vermeye başladı. Tavuklar hemen çökecek başımıza şimdi. Toplamda burada 200 ile 250 arası tavuğumuz var. Yumurtlayan tavuk. Çeşitler olarak her çeşit var. Brahmamızdan, Türkenimizden, Astrolop'umuzdan, Lohman, Ligorin, Tinted, Lohman Sandy. Burada çeşit çok. Astrolop. Şöyle mavicilerimiz var. Şimdi size yarkaları da göster. Yarkaları da göstereyim ya. Şöyle karışık Astrolop olsun, köy olsun, mavici olsun. Burada var çeşit karma yarkalarımız. Toplamda tahminimce arkadaşlar 700 ile 800 arası hayvanım var. Civcivlerle beraber, yarkalarla beraber toplam. Güle güle bakmaya çalışıyoruz artık, ne yapalım. <laughs> Biraz yem olarak maliyetli olsa da bize bakmaya çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bak burada bir yumurta var. Bozuk değil. Neyse yumurtalarımızı toplamaya geçelim. Orada devam ederiz. Haydi bakalım. Evet. Fizanımız bile var. Püsküllü fizanımız bile var. Maşallah bayağı kendine gelmiş. Bu bizim yedek olan horozumuz. Maşallah maşallah. Bunların saçlarını tıraş edeceğiz bir ara. Mavici horozumuz. Neydi bunun ismi? Karayel. Karayel miydi? Öyle bir şey demek. Yanlış şey yapmayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Demin ki çatlattığımız yumurta dursun bakalım şurada. Bunlara bakmıştık.
Yumurtamız 2 günlüktü arkadaşlar ama dediğim gibi bak yumurta kırmışlar. Kurumuş bir de. Dediğim gibi çok kişiye yumurta toplayıp verdim bugün. Hatta deminki videodaki 3. kişiydi herhalde. Arkadaşlar yani yeni içerikler, yeni hayvanlar almam isteniliyor. Ben de almak istiyorum ama havaların biraz soğuması istiyorum. Çünkü havalar sıcak olduğu için elimizde olan hayvanları bile zor yaşatıyoruz. Ekstra hayvanlar alırsak sıkıntıya gireriz. Onun için pek alasım yok. İnşallah havalar serinlemeye başladığında alacağız. Oo, bir tane çift sarılı var. Arkadaşlar sizden ricam, bu kanalımız yeni biliyorsunuz, bilmeyenler için söylüyorum. Lütfen kanalımıza destek amaçlı abone olup videomuzu beğenip yorum yapmanız. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. Burada bu kadar var. Haydi geçelim yan taraflara. Çekil lan. Bak burası 2 günlük olduğu belli. Allah şükür. Hep diğer tarafları topladık, bitirdik. Müşterilere yumurta vereceğiz diye. Buraya girmemişik. Şu alttaki kolyeyi değiştirelim bunu.
Şu anlık 70 oldu. Bakalım yan taraflarla beraber toplam kaç olacak? Evet, yarkaların oradayız. Yarkaların orada bugün yumurta az. Değil mi kızlar? Niye az? Neyse, alalım biz bunları. Hadi geçelim köylerin oraya. Köylerin yumurta yaptığı yere. Evet. Bugün burada azmış ya. Çok sandım azmış yumurta. Başka da yok. Evet. 70, 75, 78 tane yumurtamız çıktı. Bir ekstradan 90 tane falan sattık herhalde. 160-170 yumurta. Neyse, Allah bereket versin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Hepinizden Allah razı olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı esirgemeyelim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.